Evet, bu soru ya bir bakalım arkadaşlar. Biraz karışık gibi görünüyor. İşte voltmetre falan olduğu için. O yüzden daha düzenli bir hale sokalım. Bunu nasıl yapıyorduk? Harflendirme metoduyla. Hemen harflendirelim. K, K. Şuraya da K diyebiliyoruz. Buraya da K diyebiliyoruz. Direnç ve voltmetreyi görmediğimiz zaman sıkıntı yok. Ama voltmetre varsa artık orada ilerleyemiyorum veya direnç varsa ilerleyemiyorum. Şimdi diğer tarafa geçtik. Burası L dedim. Voltmetre var, gidemiyorum. Direnç var, yine gidemiyorum. O zaman buraya da başka bir harf, o da M harfi buralara koyduk. Şimdi devremizi çizelim. Ne diyeceğiz? K ve L'yi uçlara koyacağız. Çünkü devre o noktalar arasında. M'yi de ortaya koydum. Şimdi dirençleri yerleştirelim. KM arasında 4 ohmluk bir direnç var. Yazdığımızı sildik. Bakın KM arasında bir de 6 ohmluk direnç var. Onu da yazdık, sildik. Ve LM arasında 4 ohmluk bir direnç var. Gördüğünüz gibi ne kadar basit bir devreymiş aslında. Sildik. Şimdi bizde voltmetrenin okuduğu değerleri sorduğuna göre hangi noktalar arasındaki potansiyel farkı okuyor ona bakıyorum. V1 KM arasındaki potansiyel farkı okuyor. Yani şurada bir voltmetremiz var. V1 okuyor. V2'ye baktığımızda da KL arasındaki potansiyel farkı okuyor. Onu da hemen şuraya çiziyorum. Bu da V2. Tamam. Şimdi burada dirençleri biliyorum. Artık yapmam gereken akım hakkında bir bilgi sahibi olmak. Onu da nasıl yapabilirim arkadaşlar? Paralel kollardaki potansiyeller eşittir demiştik. O zaman baktığımızda 4 ile 6 paralel olduğuna göre bunların en küçük ortak katı nedir? 12. Yani buradan 3'i geçerse buradan 2'yi geçecektir diyorum. Yani 12'de 12i'de potansiyeli birleştirdim. Peki 2'yi buradan, 3'i buradan geçiyorsa buradan kaç i geçecektir? 5'i geçecektir. O zaman size V1 neyi okur dediğimde ne dersiniz bana? 4 çarpı 3'ü veya 6 çarpı 2'yi okur dersiniz. 4 çarpı 3i yani 12i dersiniz. V2 nedir o zaman? V2 de KL arasındaki yani V1 artı 5i çarpı 4i. Değil mi? Şuradan ne kadar bir potansiyel geliyor? 20i'lik bir potansiyel geliyor. Oradan da 12 geliyordu. Toplamda 20i artı 12i'den 32 pardon i yapar. O zaman V1 bölü V2'yi soruyorsa bize cevabımız ne çıkacak?